Sophie benden daha iyi yapmayı umma bile. Sadece lezzetli bir donatım olmayacak. Aynı zamanda dünyanın en büyük donatı olacak. Öncelikle una ihtiyacım olacak. Evet, işte bu tam gereken. Hamuru böyle havuzda karıştıracağım. Onun içinde bir delik açıyoruz ve içine yumurta kırıyoruz. on tane olacak ve bir sürü on litre süt ekleyeceğim. Şimdi her şeyi iyice karıştıracağım. Evet, kocaman çırpıcım bununla başa çıkabilir.
Hey şef, kes şunu. Oh, tamamen hamur içindeyim. Ah, şimdi ise tam gereken hamur. Şef asla sakıncası olmaz değil mi? Aa, böyle küçücük oklavayla o hamuru açacağım. Ve sonra ise böyle yuvarlaklar keseceğim. Bu bizim gelecek donatlarımız olacak. Sadece her şeyi kızartmak kaldı. Ah, nasıl da sıcak.
Evet, alev makinesiyle donat yapıyorum.
Ah, harika, ben de donatımı bu ateşin üzerinde pişirebilirim. İşte her şey hazır.
Tamamdır, pekala bakalım yakından. Evet, mis kokulu. Mükemmel. Şimdi ise pembe Nutella'ya ihtiyacım olacak. Donat için çok lezzetli bir krema yapacağım. Çok güzel. Sonra ise pasta süsünü alacağız. Ah, bu çok küçük. İşte fazlasına ihtiyacımız olacak ve bu tam isabet. Donatımızı süsledik ve hayal edebileceğimden daha iyi oldu.
Bense biraz pembe çikolata rendeleyeceğim tam balın içine. Şimdi çikolata biraz eriyecek ve onu balla karıştıracağım. Böyle çikolatalı pembe ve yeşil kremam oldu. Her şeyi süsleyeceğim. Bu pasta süsünü de kullanıyorum. Küçük donatlarımın üzerine döküyorum. Çok güzel. Mayne hemencik tadına bakmalı. Afiyet olsun. Vay canına, çok tatlı. Küçük donatlar ve kocaman donat. Bununla başlayacağım. Hmm, nefis. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Ve şimdi ise küçük donatlar. Hmm, leziz ama bir şeyler eksik sanki. Hayır. Kesinlikle bir sorun var. Şef kazandı.
Yaşasın, zafer benim.
Şimdi ise ben burger istiyorum.
Yapılacaktır. Burger için çöreğe ihtiyacım var. Ah, bu ne böyle, ne kadar küçük. Bunu kullanmayacağım tabii ki. Bu çörek değil. Oh, vay canına, daha küçük oldu. Hayır, kesinlikle buna gerek yok.
Aa, bana gerekiyor ama teşekkürler şef.
Oh, işte tam gereken çörek. Şimdi onu iki yarıya böyle keseceğim. Motorlu testereyle yapacağım tabii ki. Evet, mükemmel. Sonra ise tazecik eti alacağım ve ondan kıyma yapacağım. Evet, kaslı kaslarım olduğunda et öğütücüye ihtiyacım yok tabii ki. Biraz iyice vuracağız. Evet, harika oldu köftemiz. Şimdi ise onu kızartmamız gerekiyor. Ama tabii ki böyle küçük tavada yapmayacağız bunu. Evet, daha iyi bir fikrim var.
Nereye gidiyor şef? Neyse. Ah, bu salatalık turşusu çok büyük. Ama bu tam gereken. Mini burger için benim için yeterli. Ve küçük parçalara ayırdık ve kaseye aktarıyoruz. Oraya ketçap ve hardalı da döküyoruz. Mini burger için çok lezzetli bir sosum var. Baksanıza ne kadar küçük bir köfte. Ve küçük bir tavada onu kızartacağım. Ama küçük ocağım yok. O yüzden bir fikrim var. Demir adamın eldivenini kullanacağım. İşte bu. Pirzola hazır. Ve inanılmaz derecede lezzetli kokuyor. Tamam, üç tanesi yeterli olacak. Şimdi en ilginç an, mini burgerimizi topluyoruz. Böyle kesiyorum çöreği. Şimdi sosu ekliyorum. Sonra köfteyi koyduk. Ve bir parça küçük peynir. Bu arada o biraz erimeli. O yüzden böyle eritiyoruz yavaşça. Bir tane köfte daha, peynir. Eritiyoruz ve son ekmekle kapatıyoruz. Böyle küçük şişi taktık ve servis edebiliriz. Nerede şef ama?
Pirzola kızarırken biraz spor yapabilirim. Bu abi hazır mı? Hmm, tamamdır. Mükemmel köfte oldu. Şimdi burgerimizi toparlamalıyız. Aa, işte böyle ekmek, bir sürü ketçap ekliyoruz. Bence bu kadar yeterli olacak. Sonra ise marula ihtiyacım var. Marulun üzerine sulu köftemizi koyuyoruz. Sonra soğanı ve domatesi alıyoruz ve onu böyle gözlerimle keseceğim. Ve köftenin üzerine koyuyoruz. Mükemmel. Daha fazla hardal sıkıyoruz ve üst çörekle kapatıyoruz. Ne kadar büyük ve lezzetli burger çıktı. Wendy, hadi dene.
Vay canına, cidden mi? Bu kocaman bir burger ve onun küçük burger bebeği. Aa, onu nasıl ısıracağım? Hmm, Yani tadı işte iyi değil aslında. Şimdi bu küçük mini burgerini yiyeceğim. Ay seni küçük bebek. Çok lezzetlisin. Sophie'nin burgeri kazanıyor. Neredeyse bitirdim. İşte burada dondurma istiyorum.
Oh, bu çok kolay. Waffle'lı külahtam gereken.
Vay canına. Yani her waffle külahın arkasında daha küçük bir külah var mı? En küçüğüne ihtiyacım var tam gereken. Aa, ne oluyor böyle? Kim böyle vuruyor? Vay be şef yine dev fikirleriyle geldi mi?
Aynen öyle. Meyveli dondurma yapmak istiyorum. Biliyor musunuz? Külahın çok küçük olduğunu anladım. Meyve yapacağım. Meyve buzu olacak. Ve bunun için tazecik meyvelere ihtiyacım var. Evet, tam bu ağaçtan getirdim. Şimdi ise Fanta döküyoruz. Bir sürü Fanta'ya ihtiyacım var. O yüzden arkadaşım bir kamyon getirdi bana. Bir kamyon dolusu Fanta'yı böyle sıkacağım ve dünyadaki en büyük dondurmayı yapacağım. Böyle kaplıyorum Fanta'yla tüm meyveleri. Hazır. Şimdi ise bu çubuğu alıyoruz ve buraya sokuyoruz. Ve son olarak her şeyi dondurmam gerekiyor iyice. Aa, mükemmel sprey.
Şef, vay be, kendini de dondurdu. Şimdi çok soğuk. Vay be, bu yüzden dondurucu spreyini meyveleri kullanabilirim ve dondurdu. Ne yapacağımı biliyorum. Şişeyi ellerimle dokunmayacağım. Sadece onu kullanacağım ve külahın içine koyacağım. Çok tatlı ve güzel oluyor. Wendy kesinlikle takdir edecek yaratıcılığımı. Şef, hadi yemekleri sunalım.
Oh, teşekkürler. Her şey hazır. Hadi tadına bak Wendy.
Vay canına. Hiç bu kadar kocaman dondurma görmemiştim. Ay, ama bir şeye ters gidiyor. Annenin dilim yapıştı. Çok soğuk dondurma. Aa, aa, ay. Tamam, yeter. Artık yemeyeceğim. Dilim ağrıdı. Aa, ama bu küçük dondurmayı seve seve yiyeceğim. Hmm, bu çok lezzetliydi. Sophie, en iyisi sensin. Sen kazandın. Yaşasın, yine kazandım.
Hayır ama olamaz. Ben çok uğraşmıştım. Yine kazanamadım Wendy.
Oh zavallı şef.
Vay canına çocuklar, şu pastaya bakın. Onu yemek istiyorum ya.
Pastayı kesinlikle ben alacağım. Tişörtümde bir daire olduğunu görüyorsunuz. O zaman da pasta benim olacak. Pastadaki mükemmel düz daire.
Sen yanılıyorsun. Aslında mükemmel kare şeklinde bir pasta baksana. Bende de her şey kare olması gerekiyor.
Hayır, yuvarlak.
Ya git geometriyi tekrarla.
Ben de onu nasıl üçgenleştireceğimi biliyorum. Bana çok yakışacak. Bir dilim kesersek deneyebiliriz. O benim şeklime uyuyor. Dürüstçe yani her şey. Sam ve Phoebe tartışırken şimdi biraz doyacağım. Hmm, leziz.
Sam, bir kez daha söylüyorum. Umarım sonuncu kez olur. Pasta kare.
Zaten kimin umurunda ki? Onu yiyeceğim. Bu kadar. Bir ısırık daha fena olmaz. Phoebe, beni dinle. Pasta kare olamaz. Çünkü yukarıdan yuvarlaktır. Evet evet, aynı kare, yuvarlak, kabus. Ama asıl önemli olan onu üçgen parçalarla ayırabilmem ve yiyebilmem. Oh, orada çocuklar ne yapıyor ya? Bunların hepsi pasta yüzünden mi?
O benim pastam.
Hayır, benim.
Ah, dinle dostum. Eğer kelimelerle anlamıyorsan, ah, pastamız nerede?
Oo, ne kadar lezzetli. Ne oldu çocuklar? Her şeyi kurallara göre yaptım. Üçgen bir parça, tişörtüm üzerindeki üçgen. Çocuklar, bu pasta çok lezzetli.
Herkese merhaba. Yeni meydan okumaya hoş geldiniz. Size bir paket var. Alsanıza. Burada keskin acı bir Doritos cipsleri var. Eğlenceli ama kim yiyecek bunu? Ee, sanırım bu benim için ama gülmeyin bana. Uf, tamam. Hadi açalım. Olamaz. Çok acı bir şey. Ah, bir dakika. Bunlar üçgen şeklinde. İster misin Andy?
Ne? Nachos mu? Üçgen mi? Gerçekten benim için mi? Olamaz. Onlar çok acı ama. İşte Andy çok haksız. Şimdi baharatlı acı cips yiyecek. Anneciğim, ne kadar acı. Ama bir şeyler düşünmeliyim tabii ya. Bir dakika. Ver şunu bana. Her şeyi döküyorum. Harika bir fikrim var. Acı soslu üçgen cipslerden kocaman bir daire yapabilirim. İşte böyle sürüyorum ve birbirine yapıştırıyorum. Artık daire var, gördün mü? Ve artık bu senin için Sam. Al bakalım sevgili arkadaşım. Ne? Bunu ne zaman yaptın ya? Artık bu benim için gerçekten de. Tamam, hadi deneyelim bakalım.
Aman tanrım. Mümkün olan tüm sıvıları getirin. Yakında burada inanılmaz bir yangın çıkacak.
Andy, Phoebe, iyi misiniz? Sam üzerinize ateş püskürdü resmen. İyi görünüyorsunuz ama sanki.
Oo millet kusura bakmayın. Ama çok acı cipsti. Onu bir daha yemeyeceğim. Yoksa kesinlikle yıkacağım sizi.
Tüm yiyecekler nerede? Garip. Ah işte bir şey geldi. Ve dahası ve başka bir şey de düşüyor. Aa, belki de lezzetli bir şey olur. Aa, bir şey gelecek mi? Neyse hayır. Pekala burada ne var? Vay canına bunlar pankek. Aa, onları ben yemek isterdim.
Ama ben yiyeceğim çünkü yuvarlaklar. Onlar sadece benim şeklime uygunlar. Of, gerçekten de öyle. Ben bir dilim istiyordum. Bugün resmen ben çok aç gözlüyüm. Şimdi en lezzetli pankeklerimi çilekli şurupla kaplayacağım. Ve mükemmel bir yemek hazır olacak. Aa, hazır. Tadına bakabilirim. Çok iyi, mükemmel akıyor. Vay canına, hayal edebileceğimden daha lezzetli.
Kahretsin, bu yuvarlak pankeklerden ben de istiyorum. Aha, bir fikrim var. Bende kare bir kalıp var. Onun yardımıyla yuvarlak pankekleri kare şeklinde yapabilirim. Harika. Sem seni üzmek istemem ama yuvarlak pankeklerin artık kare oldu. Yani benimler. Şimdi mükemmel krem şantiyi kullanacağım ve harika pankek hazırlayacağım. Her şeyi ekledik ve deneyebiliriz. Baksanıza çok iyi oldu. Nasıl resim yapmışım? Sorun ne ya? Andy, gülmeyi bırak. Biraz krema düştü işte. Ama yine de bu pankekler çok lezzetli kaldı. Ah, delicesine lezzetli.
Oo, ben de pankek denemek istiyorum. Aa, Phoebe'de sonuncusu kaldı. Kareden bir üçgen oluşturmalıyız ve nasıl yapacağımı biliyorum. Phoebe, pankek nasıl kesilir? Yeşille mi yoksa kırmızıyla mı? Aa, bence kırmızıyla. Hadi bakalım. Öyleyse kesiyoruz. Şimdi üçgen pankekim var. Hepinizi kandırdım. <laughs> Bunu kesmeyi planlamıştım. Ah hayır, sanırım biraz abartmışım. Ama yine de pankekleri deneyebilirim. Ne kadar lezzetli bir şey. Tamam, bakmayın öyle işte.
Bu sefer bize ne getirecekler acaba? Vay be, şuna bakın. Dondurma arabası bize geliyor. Güle güle dondurmacı. Vay be, bize ne kadar havalı dondurma bıraktı. Burada külahın içinde dondurma var ve üzerinde çikolata var.
Ben de böyle bir dondurma istiyorum. Bana verin.
Eğer onun kare olduğunu fark etmediysen o zaman benimdir. Senin sorunun bu.
Oo, ben de denemek istiyorum. Çünkü bu dondurma çok yuvarlak. Ne? Ama bana ne kaldı? Bilmiyorum. Bu top yuvarlak. O yüzden benim olmalı. O zaman bu dondurmadan bana ne kaldı? Sadece külah mı? Aa, tamam, bunu da yiyelim. Ne yapabiliriz ki? Hmm, ama o kadar da kötü değil aslında. Dondurmayı çok severim. Özellikle de toplarla gelirse böyle. Aa, çok soğuk. Ne kadar lezzetli. Ama sanırım fazla soğuk olmaya başladı.
<laughs> Benim de lezzetli bir çikolatam var. Çikolatadan daha iyi bir şey olamaz. Bu en lezzetli tatlıdır. Ve onu tamamen bitireceğim.
Ben de neredeyse külahımı bitiriyorum. Hmm, aslında beğendim bile. Oh Phoebe, yüzünün her tarafında çikolata var, bulaşmış. Ha, sen ne yapıyor orada?
Sorun ne? Aman tanrım.
Ben iyiyim. Dondurma sadece beni buz gibi yaptı. Ne tür bir dondurma? Aa, kaşıkta üçgen kaldı. Demek benimdir dostum. Ah, nefis.
Bu sefer sizi nasıl şaşırtacaklar? Masada ne var acaba? Burada kesinlikle yeterince lezzetli yemek yok.
Ben süper bir üçgenim. Bense daireyim. Baksanıza popitim var.
Ah, benim yapacak bir şeyim yok. Ama bir fikrim var. Bende lezzetli bir bavul var ve onun içinde mükemmel bir sandviç var. Gel bana canım. Ne kadar tatlısın. Hey, ne istiyorsun?
Phoebe, yanılıyorsun. Sandviçin içinde ne var göster bakalım. İşte söylemiştim. Yuvarlak yiyecekler, domatesler, işte bu sucuklar kesinlikle hepsi benim olmalı. Tamamdır. Şimdi ise her şeyi bitirdim. Sandviçine geçebilirsin. Ah, ne kadar lezzetliydi.
Of, eğer her şeyi bitirdiysen sandviçin kalanını bitirebilir miyim? Andy, sen ne istiyorsun? Hayır, benim kare sandviçim.
Phoebe, arkadaşlarınla paylaşman gerekiyor, unutma. Ve üçgen sandviçler bana tam da uygun olacaklar. Hmm, ne kadar lezzetli. Bu kadar lezzetli olduğu için teşekkürler. Çok sevdim.
Ama bunu kendim için yapmıştım ya, sizin için değil. Hepsini yediler. Of ya, peki ben ne alacağım? Kırıntılar mı?
Ben gökkuşağı pastası istiyorum. Yapar mısınız?
Hmm, kafamda birçok fikir var. Ne seçeceğimi bilmiyorum. Ah, tamamdır. Önce pastayı ikiye böleceğiz. Bir yarısına ihtiyacımız yok. Diğerisini de buraya koyuyoruz. Harika. Sonra kremaya ve spatula'ya ihtiyacım var. Dikkatlice kremayı böyle spatula'ya nazikçe sürüyoruz ve pastanın üzerine uyguluyoruz. Harika. Sırada ne var? Gökkuşağı döşemem gerekiyor ve gökkuşağı şekerler bununla çok iyi başa çıkacaktır. Burada ihtiyacım olan tüm renkler var. Yeşili koyuyorum, sarı, turuncu ve tabii ki kırmızıyı da unutmayalım. Biraz mor şeker ve hazır.
Pekala, ben de gökkuşağını neden yapacağımı biliyorum. Tamamdır, meyveler, portakal, limon, biraz kivi ve tabii ki sulu çilek. Tamamdır. Ve bu tatlı portakalları buraya koyacağım. Çok güzel oldu ve çok sağlıklı. Chloe, nasıl buldun? Hayır büyük anne, bu berbat bir şey. Ben böyle bir şey sevmiyorum. Ben Hubba Bubba sakızından gökkuşağı yapacağım. İşte bu gerçekten çok havalı olacak. Tam da istediğim tüm renklere sahibim. Harika. Tüm sakızları gökkuşağı şeklinde yayıyoruz. Çok tatlı ve iştah açıcı olacak. Lindsay kesinlikle buna bayılacak. Bunu böyle pastanın üzerine koyalım ve tabii ki patlamış mısır ekleyebiliriz. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda çıtır çıtır ve bulutlara benziyor. Böyle kenarlardan da koyalım. Harika olmuş. Büyük anne baksana. Ay nasıl da zeki bir kızsın sen. Tamamdır, pastamı ben de süslemeliyim. Tabii ki burada bal damlaları eksik olmayacaktır. Biraz pastanın üzerine dökelim ki lezzetli olsun. Ah, leziz olmuş şef. Sanırım senin de pastana bal gerekiyor.
Hayır, dokunma büyük anne. Bende marshmallow olacak. Onlar bulutlara benziyor. O yüzden etrafında koyacağım. Bu çok kolay olmuş Lindsay. Afiyet olsun.
Vay canına, hepsi ne kadar havalı görünüyor. Bu pastaları gerçekten çok yemek istiyorum. Bununla başlayacağım. Çok güzel bir gökkuşağı. Ve çok lezzetli. Hmm, tamamdır, şimdi pasta bir dilim yiyebilirim. Aa, çok lezzetli. Tamamdır, sırada ne var? Hangisini seçsem? Ha, bunu istiyorum, şekerlerle olanı. Hmm, nefis bir şey, çok lezzetli. Marshmallow da var. Tamamdır, şimdi ise büyük annenin meyveli pastası. Acaba tadı nasıl olacak?
Hmm, çok lezzetli. Beklenmedik bir şekilde bunu seçiyorum.
Oh ne? Gerçekten mi? Ben mi kazandım? Yaşasın. Hadi sarılalım.
Wow. Şimdi ise pastayı karpuzla süslemenizi istiyorum.
Bir dakika durun. Neden pastaya ihtiyacım var ki? Benim bağımda mükemmel karpuzlar yetiştiriyorum. İşte bir tanesi bu yıl çok küçük olmuşlar ama yine de çok lezzetli. Şimdi hafif bir darbeyle karpuzu birkaç parçaya ayıracağım. Aa, benim alnım çok güçlüymüş. Tamamdır. Şimdi bu karpuzdan bir pasta şeklinde bir parça keseceğim. Bu alt kısmı olacak. Bu ise üst kısmı. Bir tane daha. Mükemmel. Tamamdır. Bu çöplere ihtiyacım yok. Aa, karpuzun kalıntıları. Tamamdır. Buna ihtiyacım var bence. Biraz alabilirim. Hmm, ne kadar lezzetli. Ha, bu arada bu harika bir şapka olacak. Şef baksanıza karpuzdan şapkam var.
Aa, ben olsam öyle demezdim. Hiç de havalı değil. Bakalım ben ne yapacağım. Küçük tatlı bir karpuz şeklinde pastam olacak. Tabii ki lezzetli, en güzel ve en tatlı kek olacak. Nancy böyle bir tatlıyı nasıl yiyebileceğini hayal bile edemiyorum. Pastam için daha fazla göze ihtiyacım var bence. İşte bu kadar. Aman tanrım, pasta ne kadar güzel olmuş. Aa, büyük anne ne yapıyorsunuz?
Ah, benim de pastamı süslemek için ananasa ihtiyacım var. Lindsay karpuzlara ve ananaslara bayılır. Ben de Lindsay'i seviyorum. Bu yüzden sevgimi göstermek için kalpler ve çiçekler çekeceğim ve keseceğim. Harika olmuş. Ah, ne yapıyor Chloe? Ben de her şey yolunda, kendime havalı bir şapka yaptım. Ah, ve şimdi hızlıca pasta yapacağım. Tamamdır. Şimdi karpuzun içine biraz lezzetli jelibon koyacağım ve sonra onu eriteceğim. Güle güle jelibonlar. Harika ve şimdi her şey daha çabuk donması gerekiyor. Bu yüzden karpuzu anında dondurucuyla püskürüyorum. Evet, yaşasın, başardım. Çok havalı oldu. Ah, aynen, beni mi bekliyorsunuz? Ben de her şey hazır. Lindsay, tadına bak.
Vay canına, ne kadar ilginç şey var. Ama bu eğlenceli görünüyor. Oh, vay canına. Neden bunu kaşıkla alamıyorum? Çok garip bir şey. Tadına bakamıyorum bunun. Aa, bu pasta çok lezzetli görünüyor. Çok ilginç. Tamamen karpuzdan yapılmış.
Hmm, harika tadı var. Bakalım şef ne yapmış? Ne kadar lezzetli görünüyor. Ve bu çok iyi. Bayıldım. Şefin pastası kazanıyor.
Ne? Sonunda benim zamanım geldi. Ben en iyisiyim.
Şimdi ise çikolatalı pasta istiyorum.
Okay.
Tamamdır. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Evet, bence harika bir fikrim var. Bence çikolatalı pasta yapmak harika bir şey olacak. İşte bu gereksiz parçalar. Bu yüzden onları yiyebilirim tabii ki. Hmm, ne kadar lezzetli, nefis.
Tamamdır. Chloe, yine her şeyi kirlettin. Krema içindesin. İşte bu kadar. Şimdi pasta yapabilirim. Burada ne var? Çikolata. Harika. Çikolatayı sıvı halde eritiyoruz. Büyük anne, hala böyle eski moda şeyler mi kullanıyor musunuz? Size gerçekten eşsiz bir şey göstereceğim. Altın çikolata şurubu. İşte bu geleceğin ürünü. Sadece onu izleyebilirsiniz. Pastanın üzerine koyacağım ve içine sıvı altın çikolata dökeceğim bir yüzüğe ihtiyacım var. Bu halkanı kullanabilirim. Harika. İşte şimdi hazır. Bence bu çok güzel. Sonsuza kadar izleyebilirim.
Tamamdır, pastanı yedim. Şimdi ise geçebiliriz süslemelere. Şimdi bakalım çantamda neler varmış. Bir sürü lezzetli çikolata var. Hepsine ihtiyacım olacak. Ah, tamamdır. Bu Oreo mükemmel görünüyor. Ve onlardan böyle bir kule yapacağım. Sonra ise pastanın yanına koyacağım. Harika. Sonra böyle dondurma götüreceğim. Sanki bir şeyler unuttum. <laughs> Aynen çikolata. Tamamdır. Şimdi ise çikolatanı etrafına koyuyorum. Ve mükemmel çikolatalı kale oluyor. Bence her şey hazır ve buraya Malteser çikolataları atıyorum. Mükemmel. Hazır. Çikolatalı şık kalem pastam bitti.
Bence bu çantada herkesi etkileyecek gizli bir madde var. Benim altın cazibem açıldı. Dikkatinize Ferrero Rocher çikolatası. Gerçekten şok edici görünüyorlar. Hepsini pastamın üzerine böyle koyacağım.
Ama bir şeyler eksik. Ah tabii ya, biraz sihir eklemeliyiz. Tamamdır. Şimdi şekerden bir slide yapabiliriz. Ve tepeye bir kutu ekleyebiliriz. Sanki buradan düşüyormuşlar gibi. Lindsay bunu kesinlikle bayılacaktır. Pastam onu etkileyecek. Peki bu horlayan da kim? Büyük anne uyan. Şimdi çikolata yanacak.
Ah ne, çikolata mı? Aynen. Evet, çikolata erimiş. Şimdi her şeyi pastanın üzerine döküyoruz. Ah ne kadar lezzetli bir kokusu var bu çikolatanın. Hayatım boyunca ona bayılırdım. Ama hepsi bu kadar değil. Pastanı mükemmel tazecik meyvelerle süsleyeceğim. Çilek ve yaban mersini. Hepsini pastanın üzerine koyacağım ki Lindsay takdir etsin. Ve son meyve hazır. Her şey her şeyi bitirdi mi? O zaman gidelim tatmaya. Çikolatalı kale mi? En sevdiğim meyveler ve bir sürü şeker mi? Oh, hepsinin tadına bakmalıyım. Hmm, ne kadar lezzetli. Pastanın kendisinin tadı nasıl acaba? <gasps> Vay canına, bu altın çikolata mı? Oh, nefis bir şey. Harika. Sırada ne var? Bu pasta büyük anne yapmış yüzde yüz. Onun bahçesine düşmüş gibi. Ah biliyordum. Bu çok lezzetli. Ve bu kuleyi yüzde yüz ablam yapmış. Baksanıza, çikolatadan bir kale. Mükemmel dondurma ve en sevdiğim Oreo kurabiyeleri. Vay canına. Burada daha fazla lezzetli şey var. En sevdiğim çikolatalar ve çikolatalı şekerler. Aslında bunu rüyada olacağını sanıyordum sadece. Çok çok sevdim. Bence ablacığım kazanıyor.
Yaşasın! Kazanabileceğimi biliyordum. Ben çok uğraşmıştım.